Tess sana çok gıcık olmaya başladım. İnşallah iyi bir karaktersin. Şunları vurayım mı?
Bu tarafa Joel.
Evet, çömelerek atlayacağım. Abi bak yine tuzak var, biz atlıyoruz önden ya.
Yine Robert'ın adamları.
Siktir, gördüm.
Geldiklerinden emin misin?
Adamlarımızdan ikisi Tess'le çatışırken öldü. Kesin Robert'ı bulmak için Joel'la buraya doğru geliyorlar.
Aman be. Keşke bu işi almasaydık.
Mevzu bizlik değil.
Bayağı sessizsin kovboy.
Hadi dağılalım ve etrafa bir göz atalım.
İlerle. Hadi yürü.
Terere terere te te terere te te terere terere te te. Bak şimdi, bak şimdi bak. Yakaladım. E S C eğitim açıldı. Babacım şunun üstünü ara ya. Nathan Drake olmuş olsa daha Nathan Drake'ım benim. Şu an zibilyon defa indirmişti hepsini ya. beş yüz tane mermi toplamıştı şu an. Kız nereye gittin kız? İçeri mi girdi? Ha burada.
Sana söyleyecektim. Jordan Caddesi'ndeydim ve askerler beş tane siville çıka geldi.
Dinleyelim bakayım. Bir adam orada var, bir adam burada var.
Siviller kelepçeliydi.
Tahmin edeyim. Ateş böcekleri mi?
Aynen. Adamları duvara dizdiler ve bam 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 hepsini infaz ettiler.
Siktir be.
Evet, her yerde durum böyle. Ateş böceklerine yükleniyorlar.
Heh, kuzenim de onlardan.
Hadi lan. Lan oğlum!
Lan oğlum. <laughs> Abi o kız daha hızlı öldürdü ya. Yazıklar olsun.
Etrafa
Aa dur bir saniye. Anahtar al. Depo anahtar. Atalım. Artık kalkabiliriz ayağa. Kız şuralarda mermi falan var mı? Şu an bir mermiye hayır demezdim ha.
Hey, güney deposundaki kasalar elimizde. İkmaller güvende.
Güzel. Bir tur daha yapıp yola çıkalım. Yasağa çok az kaldı.
Robert ne olacak? Yanında biri duracak mı? Tek kalamaz. İyice paranoyaklaştı.
Açılı atış yapmak için düğmesi.
İnan bilmiyorum. Çocuklarla konuşup bir şeyler ayarlarız.
Tamam.
Abi ne yapacağız? O yukarı çıktı.
Dışarıda. Aha, oyun hatasına bak. Oyda adamlar bunu bile yapmış be. Bilmiyorum, şu an burada ses yok. Ya buradaysa? Ya aklımı çıkardın ya. Kardeşim o forklift o yük öyle bırakılır mı? Abi sekiz diyor ya.
Ha? Bu ne lan?
Gel. Şöyle alalım sizi. Kız mal mısın lan? O nasıl bir duruş orada? Ee, ne yapacağız? Baga girdi muhtemelen. Çatışmak istemiyorum çünkü orada ileride bir adam daha gördüm. Dikkat, dağıtacaksın mı artık? Ya. Of, arkasındaki adam vursam ne olur?
İşte böyle.
Önce şunu, sonra bunu, sonra da bunu, sonra da bunu. Bak şimdi şuradan çıkartacak kafayı.
Koruyacağım seni. İlerliyorum.
Aha. Hayret. Mermi aldırttırdı. Ya çatışmadan baga girmeseydi çatışmayacaktım ya. Aaaa!
Bak dostum, aptallık etme.
Tek atarım sana. Of, çok güzel vurdu be.
Keşke adam getir.
Bizi yavaşlatırlardı.
Babacım.
Haklısın. Hadi, rıhtım şu taraf.
Gerçi biz de şu an çok hızlı ilerlemiyoruz ama.
Halledelim bitsin.
Of, tam benim iniş şeklim yaptı. Tık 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 tık. Oraya niye bakıyor bu kadın? Burayı mı açacağız? E'ymiş bir daha ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ha, E'ye basılı tutacağız. Abi şuradan bizi pusu kurmuşlar, öldürecekler gibi hissettim.
İşte bizimki.
Ve bunu oradaki adam, sağdaki adam duymuyor ha. Vay anasını avradını satayım ya.
Ukala pezevenk.
Hadi halledelim şu işi.
Rahat ol. Ben de. Ben de.
İyice bir düşünelim.
Bayağı bir zamandır mal gelmiyor.
Çok fazlalar.
Evet, kuzeyle irtibatı kaybettik. Güneyle de irtibatı kaybettik. Başka mal satacak adam kaldı mı o da belli değil. Kala kala yarak kürek koruma işlerine kaldı.
Ulan Robert, umarım bir çıkışı bulur.
Canımızı basalım da.
Bulsa ne olacak ki? Bu bölgenin bir olayı kalmadı. Bize acilen bir çıkış planı lazım.
Manyak mısın? Duvarı geçtin mi öldün zaten.
Allah'ım bıçak mı?
Diğer kaçakçılar böyle.
İşte bu ya.
Elimizdeki mal bitince ne yapacağız peki?
Yine de kalmayı tercih ederim.
Abi şu geri sisteminize tüküreyim size. Önce şunu indirek o zaman.
Ha, fena değil.
Zopamız oldu. Ama üç vurumluk canı var galiba. Buralar temiz. Ay lan çakı daha hızlıymış.
Siktir, siktir, siktir.
Birini öldürmüşler.
Gel gel bak şimdi bak.
Dağılıp arayın.
Aa, neydi o öyle? Ha? O neydi öyle?
Gel.
Aman tanrım.
Babacım çatışmak istiyorum ama çok az mermim var ya.
Az siktir ya.
Bir ceset daha var. Dikkatli olun. Aramaya devam.
Bunun avradını satayım, şu aksiyona gel.
Bir şey var mı?
Oo.
Hayır abi, bir şey yok.
Ya bu nasıl bir şeydir ya.
Oh, o da neydi lan?
Ya o da neydi deyip gelsen artık ya. O da neydi diyorum, bakınıyorsun etrafa ya. Ben şeyi nasıl alacağım? Koşuyorum anasını satayım, ne, ne olacaksa.
O da neydi?
Bye, merhaba. Bir şey yok, arkadaşını öldürüyorum sadece. Abi ben...
Az siktir. Sik.
Babacım senin elinde hiçbir şey yok. Sen beni neyle öldürmeye çalışacaksın?
Sikeyim. Biri daha ölmüş. Aramaya devam.
Kim var orada?
Abi şu sopayı nasıl geçeceğim ya?
Gördün mü?
Bir şey görmedim. Ne gördün ki?
Ağzına sıçayım.
Şş, bir şey yok, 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 bir şey yok. Şu salağa koşarak vuracağım ya. Direkt döveceğim bunu. Gizlice öldürmeyeceğim. Döveceğim şu an. Geri zekalı.
İyi iş.
Mal herif seni. İyi işte. Gerize elinde hiçbir şey yok. Beni öyle aramaya çalışıyor ya mal.
Şu ofis. Robert kesin içeridedir.
Nereye gidiyoruz?
Hadi alalım onu.
Tess. Ver. Haydi.
Siktirin gidin ulan başımdan.
Konuşmak için geldik.
Sizinle hiçbir sik konuşmayacağım.
Silahını indir.
Siktirin gidin.
Kaçıyor.
Robert!
Joel bu taraftan.
<laughs> Ne oldu şimdi?
Hadi bu tarafa kaçtı.
Ne oldu?
Elimize düştü. Joel.
Doğru yerden girmişim.
Selam Robert.
Mal.
Tess.
Merhaba. Merhaba açayım.
Olur mu hiç?
Ağzına sıçayım ya.